Soru hangi ögeyi buldurmaya yöneliktir dediğinde ilk bilgimiz neydi? Soru belirten kelimeler cümlenin yüklemindeyse soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Kim, nasıl, ne, ne zaman, nerede? Soru belirten kelimeler bunlar mı? Evet, cümlenin yükleminde olduklarında soru yüklemi bulduruyor demiştik. Şimdi buna bir şey daha ekleyeceğim. Mı, mi, mısın, misinlere soru sorar mıyız? Sorarız. Bunlarda da aynı şey geçerli. Siz bunları cümlenin yükleminde kullandığınızda soru yine yüklemi buldurmaya yöneliktir. Beni kim aradı biliyor musun dediğinde biliyor musun yüklem mi? Evet. Mısını cümlenin yükleminde mi kullandım? Evet. O zaman ne diyeceksin? Soru yüklemi buldurmaya yöneliktir diyeceksin. Buraya ne zaman geleceğini söyledi mi? Söyledi mi yüklem mi? Evet. Mı ile soru sordum mu? Evet. Cümlenin yükleminde mi? Evet. O zaman soru yüklemi buldurmaya yönelik diyeceksin. Çok güzel bilgi. Atın heybenize. İyi öğren, takipte kal.